Yani Cumhurbaşkanımız şunu söylüyor, fakirden zengine doğru geçen, artan bir servet transferi var diyor. Bunun farkındayız. Fakirin kim olduğunu da biliyoruz, zenginin kim olduğunu da biliyoruz. Hani bir insan ticaret yapar, para kazanır. Bununla hiç kimsenin bir kavgası yok. Hatta saygı bile duyulur. Bizim toplumumuz buna saygı duyar. Başarılı iş insanı. Dolayısıyla bununla kimsenin bir sorunu yok. Ama ben işte bu belediyenin yöneticisiyim diye zenginleşen, bu ülkenin yöneticisiyim diye zenginleşen insanlar bir problem. Dolayısıyla burada fakirden zengine giden artan transferin zengin tarafı ticaret yapan, işte bunu hak eden vesaire gibi değil de problem bunu haksız yere kazancı elde edenlerde olduğu için fakir taraftakiler olayın farkında ama yine fakirlere nutuk çekiliyor. Yani fakirden zengine artan bir transfer var, bu hoş değil. Bir de ne söylüyor? Yastık altı ekonomiye faydası olmayan bir zenginlik var ülkede. Bizim insanımız bunu çok yapar diyor. Yani o fakirin yastığının altındaki üç gram altına da yine o zenginler göz dikmiş vaziyette. Bu da gerçekten acınası bir durum. Bir de son zamanlarda hem Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in hem Sayın Cumhurbaşkanımızın sürekli böyle bir altınla bir meselesi var. Yani altın ithal edecekti etmesin. Maliye Bakanı da söyledi. bin sekiz yüz dolarlarda altın ithal etseydi ne olurdu ki? Şimdi iki bin beş yüz oldu altının onsu gibi bir serzenişte bulundu. E dolayısıyla böyle altınla bir hesap var belli ki. Dövizle de bir hesap var ama ağırlıklı altınla görülüyor. Dövizle niye bunu çok konuşmuyorlar? Çünkü millette döviz kalmadı. Yastık altına Cumhurbaşkanı diyor ki altın ve döviz istifler insanımız. Döviz kalmadı. Bozdurttum bunları. Bozdur bozdur. Hadi işte furyalar, hadi bozdurun hikayeleri. İşte şimdi az kaldı. üç gram beş gram altın, kolda bir bilezik, işte kulakta bir küpe, koynunda bir altın. Onu nasıl alırım hesabı yapılıyor. E bu ekonominin geldiği noktanın özeti. Dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke yöneticisinin yastık altınızdaki paraları hadi bize getirin dediğini duymamışsınızdır. Yani ülke ekonomisini benim burada saatlerce anlatmama gerek yok. Geldiği noktayı Cumhurbaşkanı itiraf ediyor kendi ağzıyla. Altın toplama peşinde, bunu merkeze çekmenin peşinde. Servet transferinin bir başka ismi bu. Yani o altını şimdi gidecek vatandaşımız bir şekilde ekonomiye soksun diyor. Ekonomiye sokalım. Şimdi bir vatandaş altını nasıl ekonomiye sokar? Vatandaşın tamamı sanayici mi, iş insanı mı, tüccar mı? Ne istiyor? Gelin paranızı faize yatırın istiyor. Faize yatıralım, ne yapalım? Bankalar zenginleşmeye devam etsin. Yani sistemdeki bozukluğun temeline inmek adına bunu söylüyorum. Dolayısıyla yöntem olarak da beklediklerini bulamazlar. Bütün herkes çıkarsa yastık altındaki altını bozsa parasıyla gidip bir işletme kurmayacak, bir fabrika kurmayacak, bir yatırım yapmayacak. Cumhurbaşkanı'nın beklentisi olan yatırım aslında faize ve borsaya yönelik yatırımlar. E dolayısıyla faize ve borsaya yatırım yapıp Ne yapalım? Paramızı mı batıralım? Ne yapalım? İşte parayı bankalara mı verip zengin edelim?
Ha, haram bir kere.
Zaten işin haram boyutu, nas boyutu bambaşka. Nas nas yüzde elli faiz veriyor ama Cumhurbaşkanı'na evet demek lazım. E, bank parayı böyle yerlerde değerlendirmek haram diyorsunuz yani. Şimdi ne olacak? Bütün ülkeye haram işleyin diye yönlendiriyor. Bu da hakikaten geldi e, acı tablo. Böyle bir şey çözülmeyecektir. Çözülme ihtimali yok.
Başkanım biraz da açmak adına söylüyorum bunu da. Şimdi bu eleştiriler yaparken biraz da şöyle söylüyor. Yani dünyada bu böyle. Dünyada işte fakirden zengine bir transfer var. Bir, bir sistem eleştirisi yapıyor ama e, bu hakim sistemin de Türkiye'de istediği insanlar sanki göreve getiriliyor.
Şimdi şöyle, dünyada fakirden zengine servet transferinin olmasının sebebi insanların üç kuruşunu gidip borsalara, bankalara verip buradan yatırım yaptım diyerek gelir elde etmeye çalışması. Yani siz bu tip yapılanmalara paraları aktardıkça zengin daha da zenginleşiyor, fakir daha da fakirleşiyor. Yani şikayet ettiği şey doğru. Dünyada böyle bir durum var. Ama buna çözüm olarak sunduğu şey de yine mevcut sistemin bir ayağı. Çünkü mevcut sistemin sözcülüğünü yapmakla meşgul ne yazık ki. Küresel kapitalist ekonomik modelin şu anda Türkiye'de en güçlü uygulayıcısı Sayın Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla buradan bir çözüm Türkiye'nin elde etmesi mümkün değil.